Bir de özellikle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın başkanı hakkında Yüksek Seçim Kurulu üyelerine hakaret iddiasıyla devam eden yargılamada yargılamayı yapan hakimin Samsun'a sürüldüğü yönünde burada bazı milletvekillerimiz görüş beyan etti. O bahsettiğiniz hakim İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın avukatı tarafından tarafsızlığınızdan şüphe ediyoruz, sizi reddediyoruz dediğiniz hakim ve kendi reddettiğiniz, reddi hakim yaptığınız talebin, reddi hakim yaptığınız hakimin Hakimler Savcılar Kurulu tarafından ataması yapıldığında
Gelelim bir başka açıklamaya. Ya Sayın Adalet Bakanı, Sayın Bakan, gerçekten ahmak davasıyla ilgili yaptığınız açıklamayı siz de ben de bir hukukçuyum, ağzım açık kalarak izledim. Neymiş? Hüseyin Zengin'e karşı avukatlar reddi hakim talebinde bulunmuşlar. Ya başka bir şey yok mu? Hüseyin Zengin diyor ki, coğrafi teminat ilkesine rağmen bir yıl sonra geldiği yere geri gönderdiğiniz, karısı hamileyken geri gönderdiğiniz, beni göndermeyin diye dilekçe veren adam diyor ki gittiği yerde, bana diyor, gülecek bir şey yok Sayın Bakan da, ben çok acı bir şey anlatıyorum size. Bana diyor, Ekrem İmamoğlu'na ceza verin diye baskı yaptılar. Eğer ceza verirsen istinaf sürecini de halledeceğiz dediler diyen adamın,
Buyurun Sayın Günaydın.
eğer yapmazsan da seni süreriz dediler diyor. Bunu söyleyen adam sıradan bir adam değil, halen Samsun'da hakimlik yapıyor. Ve sizin Hakimler Savcılar Kurulunuz daha bu konuda Hüseyin Zengin'i dinleyecek bir soruşturma dahi açamıyor. Niye biliyor musunuz? Çünkü Adalet Bakanı burada reddi hakim yapmışsınız diye kağıt sallıyor. Adalet Bakanı bu kafada olursa HSK buna olumlu izin verir mi? Ben bir troll sizin yaptığınızı yapabilir ama biz, siz de ben de hukukçuyuz. Bir hukukçu bu meseleye böyle yaklaşamaz. Adalet Bakanısınız. Bu iddialar ciddidir. Yalnızca ilk dereceyi değil, aynı zamanda istinafı da sakatlamaktadır. Bir başka soru daha var. Yerine atadığınız Mehdi Komşul. Ya 2013 yılında bir soruşturma geçirmiş. Arkadaşlar soruyorlar. Bu soruşturmanın içeriği ne diyorlar? Biz biliyoruz. Siz bilmiyor musunuz? Onun
Tamamlayın Sayın Günaydın, buyurun.
Biz biliyoruz, siz bilmiyor musunuz? Hangi sorudan kaçıyorsunuz? Dolayısıyla bütün bu süreçler maalesef Adalet Bakanlığı'nın nasıl yönetildiğini gösteriyor. Ben size söyleyeyim. Bu memlekette siyaset bugüne kadar mahkeme koridorlarından dizayn edilemediyse bundan sonra da edilemeyecektir. Bunu biliniz.